Bugün Çorum'da Çorum Belediyesi tarafından Veli Paşa Hanı içinde kurulan Çorum Şehir Müzesi'ndeyiz. Çorum Şehir Müzesi, Çorum'un en eski döneminden başlayarak günümüze kadar gelişimini, kültürünü, etnografik malzemelerini anlatan çok güzel bir müze açmış. Burada Çorum'un ilk kuruluş yıllarından etrafında ticaretin nasıl olduğunu anlatan bir bölüm olduğunu görüyoruz. İşte Çorum'un en eski olduğu dönem Çorum Kalkolitik dönem, M.Ö. 6000-3000 dönemindeki olaylar anlatıyor. Çorum'da şu ana kadar en eski saplanmış kalıntılar Kalkolitik dönem dediğimiz M.Ö. 6000-3000 yıllar arasındaymış. Bölgelerde yapılan kazılarda Alacahöyük, Boğazköyü, Büyükgülücek, Kuşsaray, Yarıkkaya, Çamlıbel gibi tarlada Kalkolitik dönem merkezlerinin hemen her dönemine ait kap ve eşyalar bulunmuş. Kalkolitik dönemin bitişi olan M.Ö. 3000, M.Ö. 2000 arasında Hatti dönemini görüyoruz. Hititlerden önce Çorum bölgesinde Hattiler vardı. Burada da Hattilerin dönemini görüyoruz. Yine Hititlerle birlikte Asur ticaret koloniler çağı Anadolu'da yaşanmış. Bu bölge anlatılıyor. Burada da. Bu bölüme geçtiğimizde Milattan önce 1650-1180 500 yıllık dönem anlatan Hitit dönemini tasvir eden şeyleri görüyoruz. Dönemin geleneksel bir Hitit bayan kıyafeti. Burada da bir Hitit erkek kıyafeti. Burada da dünyanın ilk yazılı anlaşması olan 1280 tarihli Kadeş Anlaşması'nın bir örneği var. Burada Hititlerle ilgili dönem anlatılıyor. Bu odada ise Hititlerin yıkılışından sonra bölgeyi ele geçiren Friglerin milattan önce 900 ile milattan önce 300 yılları arasındaki dönem anlatılıyor. Daha sonra İran kökenli Med Pers, ardından Makedon kökenli Helenistik ve Galat dönemi anlatılıyor. Yine burada bir bu döneme ait tarih eser simgeleniyor. Ardından Helenistik dönemi sonrası Galatlardan sonra Çorum'daki Roma dönemi ve 1075'e kadar süren Çorum'da Bizans dönemi anlatılıyor.
Bu bölümde Çorum'u 1075 yılında fetheden Danişmentli Beyliği dönemi bir erkek tasviri. Burada yine o dönemle ilgili eserler, yine Çorum'u fetheden Danişmentli komutanı, hükümdarı Melik Ahmet Gazi'nin hayatı. Burada ise Osmanlı dönemi Çorum'un tarihini anlatılmakta. Yine burada Osmanlı son dönemi, klasik dönem karakterleri var. Burada Akşemseddin'in bir canlandırması. Burada meşhur Müşir Hacı Hasan Paşa'nın bir tasviri. Burada ise ünlü Çorum milletvekilimiz, Cumhuriyeti ilan eden İsmet Eker Bey'in bir balmumu heykeli yapılmış. Yine Osmanlı son dönem, Cumhuriyet ilk dönemi bayan ve erkek kıyafetlerini görüyoruz. Burası bir etnografik müze olduğu için bu tür genelde kıyafetler falan çok fazla. Bu odada ise daha önce Çorum'da kullanılan makineleşmeden önce kara saban olsun, kefeli teraziler, bulgur yapmak için öğütme taşları, tırpan, orak, kara saban burada görüyorsunuz. Yaba, dirgen, yarımla gibi tarım aletlerini görüyorsunuz. Bir diğer odada ise Çorum'daki el sanatlarıyla ilgili bakırcılık, dokuma gibi, burada çıkrık denilen yünden ip elde edilen makine, burada halı dokuma makinesi, eski makineleri görüyorsunuz. Burada yine sepet, okla gibi aletleri görüyorsunuz. Bir diğer odada ise Çorum'un sanayisinde önemli bir yer tutan tuğla ve kiremit sanayinin yapılma malzemelerini ve üretim yapılan kiremitleri görüyorsunuz. Tuğlaları. Yine arkada çömlek yapılan bir yer. Yine Çorum'un Dodurga, İskilip Çomu bölgesinde madenciliğe hatırlatan maden kazma araç gereçlerini görüyoruz. Yine burada diğer aletleri görüyoruz.
Burada ise Çorum'da özellikle İskilip'le özdeşleşen deriden yapılan ayakkabı yapımcılığını görüyoruz. Burada Yemeni tarzında eski deri ayakkabılar burada. Yine burada mes yapılması, ayakkabıların içine konulan ayakkabıcılıkla ilgili, dericilikle ilgili malzemeleri görüyoruz. Orada bir at koşum takımı var. Bu bölümde ise Çorum'da ev yapımında kullanılan inşaat araç gereçlerini görüyoruz. İşte testere olsun, burgu olsun, törpü olsun, çekiç, karga burnu, keser. Buna benzer birçok alet görüyoruz. Burada eski döneme ait kapı tokmakları ve kapı kilitlerini görüyoruz. Burada ise Çorum'un geleneksel mutfağını görüyoruz. Karşıda terek, yine tel dolabı denilen kapalı dolap. Burada yufka yazan bir teyzemiz sergilenmiş. Burada bir yayık, tereyağı yapmak için. Burada bakır sini üzerinde bakır kaplar. Çok güzel sembolize edilmiş. Çok güzel dizayn edilmiş. Burada turşu küplerini görüyoruz yine. Arkada elekler, gözer denilen malzemeleri görüyoruz duvarda. Bu odada ise Çorum'un inanç, gelenek, göreneklerini görüyoruz. İşte üzerlik, evlere asılan geyik boynuzları, Türkmen takkelerini görüyoruz yine duvarda. Burada öküz, eşek nalları, aşık kemikleri, kurşun dökmede kullanılan malzeme nazar için, aşure kazanı, her yıl 10 Muharrem'de yapılan aşure. Burada ise seyyar esans sandığını görüyoruz. Evlerin girişlerine asılan nazarı kesmesi için nalları görüyoruz. Hristiyan geleneğinden geçen bize bir gelenek. Ayetel Kürsi yazılı şifa tası hamamlarda kullanılıyor. Bu odada Çorum'a ait düğünlerde giyinen yöresel kıyafetleri görüyoruz. Burada dikiş makinesi olsun, geline ait şahsi eşyalar. Burada yine gelinin bohçasının konulduğu dolaplar.
Gelin sandığı denilen sandıktaki el işi. Burada bir eski soba. Burada idare lambası ya da gaz yağ lambası denilen bir lamba görüyoruz. Yine gelinlere has nalın denilen ayakkabı. El yıkamak için kullanılan bir yıkama kabı. Bu odada ise Çorum'daki kültür, sanat, müzik hayatını anlatan enstrümanlar var. İşte makaralı eski bir teyip, 1950'li yıllara ait ahşap bir radyo, yine bir bağlama, zil, zurna, kaval olduğunu görüyoruz. Çorum'un ünlü sanatçılarına ait Hüseyin Çırakman gibi şahsi eşyalarını görüyoruz. Burada bir Çerkez akordiyonunu görüyoruz. Burada bir gramofon. Arkada bir yine davul görüyoruz. Burada ise Çorum'daki eğitimi anlatan bir oda. Çekoslovakya imalatı eski bir film makinesi, okullarda kullanılan eğitim araçları merkezinin gönderdiği bir eşya çantası. Burada yine ilgili malzemeler, o döneme ait masa benzerleri, onları görüyoruz. Bu odada ise Çorum'un edebiyat ve sinema yönünü görüyoruz. Türk edebiyatında Çorum'dan bahseden sanatçılarla ilgili bir bölüm açılmış. Melih Cevdet Anday, Bedri Rahmi Eyüpoğlu gibi, Orhan Kemal, birçok yazar ve şair, ressam Çorum'dan bahsetmiş. Yine bir burada fotoğraf rötuş makinesi görüyoruz. Burada Çorum'la ilgili kitaplar. Burada bir slide makinesi eski, film kamerası yine sinema ile ilgili. Film makinesi, film kayıt bölümlerini. Burada eski bir sinema makinesini görüyoruz. Bu bölümde ise Çorum'la özdeşleşen leblebinin eski dönemde nasıl yapıldığını görüyoruz. Leblebi meşe odunuyla kavrulmasını, bugünkü elektrikli sistem ya da gazlı sistemle değil, eski dönemde nasıl yapıldığını anlatan bir temsili, bal mumun heykeli ve güzel ocak temsili yapılmış. Bu bölümde ise Çorum'da sağlıkla ilgili malzemeleri görüyoruz. Ünlü doktor Rıfat Patır'ın bağışladığı birçok eşya var. Deri sıhhiye çantası, ilaç yapmak için kullanılan beher kapları, tansiyon ölçüm aleti, diğer dişçilik aletleri, şırıngalar, kan ölçüm aletleri, yeni doğan bebek tartımı gibi birçok eşyayı görüyoruz. Ünlü doktor Rıfat Patır'ın bağışladığı.
Burada ise Çorum'un basın hayatını anlatıyor. Yine burada radyolar, diğer kamera, fotoğraf makineleri, faks aletleri, eski bilgisayarlar, küçük el kameraları, fotoğraf makineleri, daktilo gibi birçok aleti görüyoruz. Karşıda da Çorum'da çıkmış Hakimiyet Çorum Haber, Yazılı Kaya, Kesin Karar, Hale Dergisi gibi birçok farklı Çorum basınında yer alan şeyleri görüyoruz gazete ve dergilerin isimlerini. Burada ise Çorum'un nüfus yapısını anlatan bir oda hazırlanmış. Yine burada bir küçük hançer, tabanca ve dürbünü görüyoruz. Kurtuluş Savaşı döneminden kalma. Kurmalı masa saati. Yine çalışma masası, daktilo gibi aletleri görüyoruz. Karşıda bir semaver. Kafkasya kökenli bir ahşap sandık. Bunları görüyoruz bu bölümde. Cumhuriyet'in ilk yıllarına ait kimlik örneklerini görüyoruz. Önce Arap alfabesiyle sonra da Latin alfabesiyle yazılmış. Burada görüyoruz.